Kolay gelsin.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan çikolata ve ahşap kutu satın alım işine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihalemize altı istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. bir. Gazi Kardelen İnşaat Taahhüt Turizm Otomotiv Sanat, Gıda İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. iki. iki nokta Gıda Tekstil Temizlik Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. üç. Yusuf Şevki Ulusal. dört. Mehmet Selim Çılgın. beş. Eyüp Uluçay. altı. Kamber Bulut. İlk istekli olan Gazi Kardelen'in teklifini açıyoruz. İhalemiz iki kısımdan oluştuğu için her kısma verilen teklifleri ayrı ayrı okuyacağım. Ee, Gazi Kardelen sadece ikinci kısım için teklif vermiştir ve tutarı üç yüz kırk beş bin Türk Lirası. üç yüz kırk beş bin Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Ee, geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. E, Gazi Kardelen'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. İkinci istekli olan iki nokta tekstilin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. iki nokta sadece ikinci kısım için teklif vermiştir ve tutarı dört yüz kırk bir bin altı yüz Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmamış. Yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. iki nokta gıdanın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Geçici teminat belediye hesabına nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Üçüncü istekli olan Yusuf Şevki Ulusal'ın teklifini açıyoruz. Yusuf Şevki Ulusal'ın teklifi sadece ikinci kısım için teklif vermiş ve tutarı beş yüz doksan beş bin beş yüz Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmamış. Yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Yusuf Şevki Ulusal'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Geçici teminat e, belediye hesabından nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli.
on bir bin sekiz yüz altmış beş.
Aynı zamanda katalog ve fotoğraf kısmında da şartname özelliği belirtilen ahşap çikolata kutusunun e, istenildiğinde fotoğrafının gönderileceği belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosunda var diyoruz. Dördüncü istekli olan Mehmet Selim Çılgın'ın teklifini açıyoruz.
Teklif mektubunu açıyoruz. Mehmet Selim Çılgın birinci kısım için beş yüz yetmiş dokuz bin, ikinci kısım için yedi yüz kırk yedi bin olmak üzere toplamda bir milyon üç yüz yirmi altı bin teklif vermiştir. E, teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat nakit ola-, e, elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Mehmet Selim Çılgın'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. Beşinci istekli olan Eyüp Uluçay'ın teklifini açıyoruz. Eyüp Uluçay'ın teklifi, e, sadece ikinci kısım için teklif vermiş ve tutarı dört yüz elli bin Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Eyüp Uluçay'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Ve son istekli olan Kamber Bulut'un teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Kamber Bulut'un teklifi sadece ikinci kısım için teklif vermiş olduğunu görüyoruz ve tutarı dört yüz kırk yedi bin Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmamış, yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. E, Kamber Bulut'un yeterli bilgi tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Geçici teminat belediye hesabında nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Ayrıca, e, katalog ve fotoğraf bilgisinin de mevcut olduğu belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. Böylelikle ihaleye teklif veren altı isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihaleye ait olan yaklaşık maliyetleri kısımlara göre ayrı ayrı okuyup ihaleyi sonlandıracağız. Ee, birinci kısım için beş yüz doksan bir bin altı yüz elli Türk Lirası, ikinci kısım için beş yüz doksan bin yedi yüz Türk Lirası yaklaşık maliyet belirlenmiştir. Teşekkür ederiz.